Merhabalar, ben cimnastik antrenörü Musa KIVRAK. Bugün sizlerle cimnastik nedir, nasıl yapılır, branşları nelerdir? Kısa bilgiler halinde size cimnastik tanıtacağım. Ardından da birkaç cimnastik hareketi göstererek dersimizi sonlandıracağız. Cimnastik, insan vücudunu düzeltmek ve güçlendirmek amacıyla hareket ettirme sanatı diye tanımlayabiliriz. Cimnastik çok küçük yaşta başladığı için bütün sporların temeli olarak kabul edilmektedir. Cimnastiğin branşlarına gelecek olursak, artistik cimnastik, aerobik cimnastik, trambolin cimnastik, akrobatik cimnastik, ritmik cimnastik ve genel cimnastik olarak söyleyebiliriz. Ben bugün size artistik cimnastik ağırlıklı bilgiler vereceğim. Benim de branşım olan artistik cimnastik hakkında bilgiler vereceğim ve birkaç tane hareketler gösterip çocuklarımıza, isterlerse yetişkinler de bu hareketleri tabii ki de yapabilirler. Artistik cimnastik erkekler ve kızlar olarak farklı şekilde farklı aletlerde yapılır. Erkeklerde 6 alet vardır. Bunlar yer, kutlu beygir, halka, atlama masası, paralel ve barfix. Kızlarda ise bu aletler asimetrik paralel, atlama masası, denge ve yer olarak 4 tanedir. Tabii bu şekilde görsel olmadan sadece teorik olarak anlatımla çok ifade edebiliriz olabiliriz ama insanların aklında jimnastiği bir şekilde sokmak için bu söylemlerin kulağınızdan bir yerine, kulağınızdan girip beyninizin bir tarafında durursa dilediğiniz takdirde internetten bu bilgileri araştırıp jimnastik hakkında bilgi edinebilirsiniz. Artistik jimnastikte dediğim gibi erkekler ve kızlar ayrı ayrı farklı aletlerde yarışır. Belirlenen bazı hareketler ve kurallar vardır. Bu hareketleri en iyi şekilde sporcunun hakemleri göstererek seri halinde ya da atlayışlar yaparak hareketine göre hakemlerin de değerlendirmesiyle oluşan puanla sporcunun sıralaması ortaya çıkar. Evet, şimdi artistik jimnastikte ısınmayla alakalı birkaç hareket göstereceğim. O şekilde devam edebiliriz. Eğer yerinizde, evinizde yeriniz müsaitse şu kadar bir alanda hareketlerimizi yapabiliriz. Eğer müsait bir yeriniz yoksa olduğunuz yerde de bu hareketleri yapabilmeniz mümkün. Öncelikle olduğumuz yerde koşu adımlarıyla hareketlere başlayabiliriz. Olduğumuz yerde kollarımızı da kullanarak koşuyoruz.
Sonrasında dizlerimizi yukarıya doğru kaldırarak koşuya devam ediyoruz. Sırasıyla daha yukarı, daha yukarı. Daha sonra arkada ellerimizi dilersek belimize koyup topuklarımızı ellerimize değdirebiliriz. Evet, yeterli. Sonrasında dediğim gibi bir alanınız varsa bu şekilde kendinize bir yürüyüş yolu belirlerseniz hareketlerinizi yürüyüş yolu yönünde yapabilirsiniz. Sonra kollarımızı kaldırıyoruz. Parmak ucunda yapacağız. Topuklarımız yere değmeyecek. Parmak ucunda karşıya kadar ellerimiz yukarıda yürüyorum ve sonra tekrar geriye geliyorum. Aynı hareketi geri geri de yapabiliriz. Parmak ucunda olacak şekilde. Tekrar parmak ucunda yürüyorum. Yerime geçiyorum. Şimdi eller belde. Bu defa parmak uçlarını yere değdiriyoruz. Topuklarda yürüyoruz. Topuklarımızda yürüyoruz. Evet. Topuklarda. Yerime geçiyorum. Aynı hareket tekrar. Geri geri topuklarda. Yerime geçiyorum tekrar. Şimdi koşarak hareketlere başlayalım. Öncelikle düz koşu. Geri geri de yapabilirim. Tekrar yürüyerek geri dönmeme gerek yok. Birkaç tane ileri geri koşular yapalım. Geriye, öne, geriye. Aynı şekilde kolları sallayarak yana koşular yapabiliriz. Diğer tarafa. Bir kez daha. Sonrasında yavaş yavaş kollarımızı çevirerek öncelikle küçük çeviriyorum. Daha sonra gergin kola geçeceğim. Dirseklerden büktüm kollarımı. Küçük küçük çeviriyorum. Öne geri olacak şekilde. Dediğim gibi geri geri de yapabilirsiniz hareketleri. Şimdi daha büyük. Çapraz olacak şekilde daha büyük çeviriyorum. Geriye doğru. Isınma hareketlerinde öne doğru yaptığımız bütün hareketlerin geriye doğru olanlarını da yapmamız gerekir. Şimdi ellerimi karnıma koyuyorum. Dizlerimi çekerek karşıya doğru koşuyorum. Eller arkada şimdi. Topuklarımı vurarak.
Şimdi kolları yukarı kaldırdım tekrar. Ayaklarım kapalı. Sıçrayışlara geçeceğim. Ayaklarım kapalı bir şekilde parmak ucunda hiç durmadan karşıya kadar sıçrıyorum. Vücudum sıkılı bir şekilde olacak. Yerime geçtim. Aynı hareketi geri geri yapacağım. Kollar yukarıda. Parmak ucunda sıçrıyorum. Yorulduğunuz takdirde aralarda dinlenebilirsiniz. Daha sonraki hareketimiz, elimi belime koydum. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Aç kapa olarak değerlendirebiliriz bu hareketi. Gösteriyorum. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Yerine geçtim. Geri geri yapıyorum. Şimdi sadece sağ ayağım yerde, sol ayağım yukarıda olacak şekilde tek ayağımda sıçrayışlar yapacağım. Ve ellerinizi şu şekilde iki yumruğunuzun arasında bir tane küçük top varmış şekilde tutmanızı istiyorum. Bu şekilde. Kollarımız zıplarken oynamayacak, düşmeyecek. Kollar sabit. Sadece ayağımda zıplayacağım. Yerime geçtim. Diğer ayak, kollar yine önde. Kaldırdım. Hop. Evet, yerime geçiyorum tekrar. Şimdiki hareketin adı temel sıçrayış olarak adlandırıyoruz biz ısınmamızda. Hareketi göstererek anlatıyorum. Çömelik pozisyona geliyoruz. Ellerimiz yerde. Sırasıyla kollarımı yukarı doğru kaldırırken vücudumu da düz pozisyona getirerek sıçrayış yapıyorum. Hazır. Hop. Tekrar çömelik pozisyona geliyorum. Hop. Çömelik pozisyon. Hop. Bu şekilde. Daha sonrasında jimnastiğe özgü bizim hayvan taklitleri diye adlandırdığımız hareketler var. Bu da jimnastikte özel ısınma olarak geçiyor. Bunları çocukları daha eğlenceli hale öğrenmesinde daha iyi olması için, daha eğlenceli hale getirebilmek için bu şekilde yöntem belirlemişler. Hareketlere hayvanların isimlerini vermişler. Şimdi onlardan birkaç tanesini göstereceğim sizlere. Evet, sıradaki hareketimiz tavşan sıçraması. Yine az önceki temel sıçrayıştaki gibi çömelik pozisyondayım. Ellerim önde, sırasıyla çift el ve çift ayak olarak yapacağım. Önce ellerim, ardından ayaklarım, ellerimi takip edecek şekilde ileri doğru ilerleyeceğim. Elimi koydum, ayaklarımı sıçradım. Koydum, sıçradım. Koydum, sıçradım.
Evet, bu şekilde. Bir diğer hareketimiz ayı yürüyüşü diye söylüyoruz biz bunu, bu hareketi. Ayaklarımı omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Burada amaç aslında dizlerimizin tamamen düz olması. Dizlerin büküklüğüne izin vermiyoruz biz jimnastikte genel olarak. Ama ilk başta yapamazsa eğer çocuğumuzu fiziksel yeterliliğine göre dizlerini bükerek yapabilir. Hareketi gösteriyorum. Ayaklarım açık, dizler bükülü değil, düz. Avuç içlerim yere koyuyor. Burada şunu dikkat etmenizi istiyorum. Burada asıl amaç çocukların dayanma hareketlerini, ellere, bileklere ve omuzlara dayanma hareketini geliştirici çalışmalar bu hareketler aslında. Daha sonrasında çünkü amut hareketlerinde çember ya da sürekli jimnastikte dayanak yerimiz ellerin olduğu birçok hareket var. O dayanmayı çok iyi öğretirsek bu hareketlerde biz küçük yaşta çocuklara ileride bu hareketleri öğretirken, diğer hareketleri öğretirken problem yaşamıyoruz ve daha sağlıklı, daha iyi beceriler ortaya çıkıyor. Evet, ayı yürüyüşünü gösteriyorum şimdi. Dediğim gibi ayaklar açık, dizler bükülü değil, düz. Avuç içlerim yerde, sırasıyla ellerim ve ayaklarımla tek tek karşıya kadar yürüyorum. Evet, dediğim gibi alanımız dar olduğu için bu hareketleri ikişer ya da üçer tekrarda yapabilirsiniz siz kendi antrenmanınızı planladığınızda. Sonrasında bu yaptığımız ayı hareketinin, ayı yürüyüş hareketinin sıçramalı olanı var. Yani ayı sıçraması diyebiliriz buna da. Aynı ama sadece yapılış şekli tavşan hareketine benziyor biraz. O da nasıl? Yine ellerim ve ayaklarım aynı olacak şekilde. Önce eller, sonra gergin olacak şekilde ayaklar. Hop, hop, hop. Bu şekilde. Bunun da adı ayı sıçraması. Daha sonra yengeç yürüyüşü diyoruz biz bu harekete. Önce oturuyoruz yere. Sonrasında ayak tabanlarım yerde olacak. Ve ellerim karşıyı, yani arkayı gösterecek şekilde avuç içlerimi de yere koyacağım. Daha sonra karnımı kaldıracağım ve bank pozisyonuna geleceğim. Masa pozisyonuna yani. Sonrasında da hop, vücudum düz bir şekilde karşıya doğru yürümeye çalışacağım. Bu hareketin tersi var. Onu da yapalım. Bu sefer yürüyüş yönü, başımız yürüyüş yönünden taraf olacak şekilde oturdum, ellerimi koydum. Karnımı kaldırdım ve ayaklarımı açmadan yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Açık değil ayaklar, kapalı. Dizler birbirine değecek. Ve yürüdüm. Sonrasında biraz daha ileri seviye diye kabul edeceğimiz topal köpek diye adlandırdığımız bir hareket var. Bunun da temel amacı amut hareketini öğretirken olmazsa olmazlarından bir tanesi topal köpek. Onu da minik olduğum yerde hemen göstereyim. Kollarımı yukarı kaldırıyorum. Bir ayağımı öne alıyorum. Ellerim yere gelecek şekilde, ellerim yere gelirken diğer ayağımı da yukarı kaldırıyorum ve hafif bir sıçrama yapıyorum. Sonra tekrar kollar yukarı.
Hop, sıçradım, yukarı. Bunu zamanla çocuğunuz kuvvetini kazandıktan sonra zamanla bu hareket yükselmeye başlayacak ve tam amuda ulaşmaya kadar gelecek. Sonrasında da bu ayak bir ayak yukarıda, bir ayak geride oluyor topal köpekte. Sonrasında da ayakları birleştirme çalışması yaparak amuda doğru çocuğu ilerleteceğiz. Şimdi biraz dinlenelim. Su içebilirsiniz dilerseniz. Ben de müsaadenizle su içeyim. Evet, dinlenirken artistik jimnastik hakkında birkaç bilgi daha vereyim size. Bizde şöyle bir şey var artistik jimnastikte. Bir sporcu hareketi jimnastik tarihinde ilk defa yapıyorsa o sporcuyu onurlandırmak adına o harekete o sporcunun ismi verilir. O da dünya jimnastik literatürüne geçer ve o şekilde anılır, kitaplarda yer bulur. Bizim ülkemizde bunu başarabilen birçok sporcu var. Onlardan birkaç tanesini size söyleyeyim. Geçmişten günümüze doğru gelecek olursak rahmetli Murat Canbaş, Canbaş hareketini dünya jimnastik literatürüne kazandırmıştır. Sonrasında şu andaki Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanımız Sayın Suat Çelen, yine onun da literatürde Çelen hareketi olarak hareketi bulunmaktadır. Daha sonrasında Tutya Yılmaz'ın yine hareketi vardır. Ferhat Arıcan'ın 3 tane hareketi vardır dünya literatüründe. Ve halka aletinde sporcumun ismini unuttum. Çok özür dilerim. Halka aleti sporcumuzun ismi. Evet, onu unuttum, kusura bakmayın. Halka aletinde bir tane sporcumuzun ismini unuttum. İbrahim Çolak. Çok özür diliyorum kendisinden de şu anda. İbrahim Çolak geçen yıl yapılan Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi gururlandırdı ve altın madalya kazandı kendisi halka aletinde ve The Çolak diye dünya literatürüne hareket kazandırmış oldu ülkemiz adına. Ayrıca Ferhat Arıcan, İbrahim Çolak, Ahmet Önder, Tutya Yılmaz, Göksu Üçtaş Şanlı ve genç sporcularımızdan Nazlı Savranbaşı. Bunlar da olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmiş ve önümüzdeki olimpiyatlarda temsil edecek sporcularımızdan birkaç tanesi kendileri. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar hareketli olarak ısınma hareketleriydi. Şimdi yerde stretching ağırlıklı hareketlere geçmeden önce birkaç tane size sıkılık ve kuvvet antrenmanı içerikli hareketler göstermek istiyorum. Evet, oturuyorum.
Oturdum ve ayaklarımı uzattım. Vücut pozisyonu dik bir şekilde olacak şekilde. Kesinlikle omurgamızı kambur yapmıyoruz. Dik olacak bir şekilde. Eğer ellerinizi şu şekilde bacaklarınızın yanınıza koyarsanız vücudunuzun daha dik durmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde durarak öncelikle parmak ucu çalışmalarından bahsetmek istiyorum size. Bizde jimnastikte bu çalışmalar çok önemli. Olmazsa olmazımızdır. Parmak uçları çalışmaları temel hareketlerden bir tanesidir. Parmak uçları çalışmaları biz şu şekilde yapıyoruz. Yine küçük çocukların akıllarında kalacak şekilde onları eğlendirmek amaçlı söylemlerde bulunuyoruz. Örnek veriyorum. Gaz fren olarak adlandırabiliyoruz. Parmak ucunun sıkılı halde olduğu pozisyona gaz, gerili oldu, yani geri doğru çektiğimiz durumuna da fren olarak söylediğimizde çocuklara bu şekilde öğretebiliriz. Bir başka bir söylemde güzel, çirkin şeklinde, güzel, çirkin şeklinde çocuklarımıza bu beceriyi öğretebiliriz. Gördüğünüz gibi az önce de gösterdim. Parmak uçlarının sıkılı, çek, uzat, çek, uzat, çek, uzat, çek. Çok basit bir egzersiz gibi görünüyor olabilir ama bütün hareketlerin temelinde ve jimnastiğin temelinde çok önemli bir çalışmadır bu parmak ucu egzersizleri. Dolayısıyla buradan başlamak her zaman için küçük çocuklarda önemlidir. Daha sonrasında parmak uçları çalışmalarını yaptık. Dinlendiriyorum, ayaklarımı sallıyorum. Sonra bacak kuvvetini ve karın kuvvetini içeren bir çalışma göstereceğim şimdi sizlere. Yine ayaklarım kapalı. Sağ ayakla başlayacağım. Tek tek ayak olarak çalışmaları yapacağım. Sağ ve sonrasında sol. Ayaklarım kapalı, ellerimi isterseniz dizlerimizin yanında olacak şekilde, bu biraz daha zorlu bir pozisyondur. Ya da biraz zorlanacak olursanız ellerinizi hafif geriye alarak vücudunuzda hafif geride tutarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Başlıyorum. 10 tekrar olacak şekilde yapacağım. Bunu çocuğun yeterliliğine göre artırıp azaltabiliriz. Yukarı kaldır indir yapıyoruz bu hareketi. Hareketimiz bu. Parmak ucumuz sıkılı ve dizimiz de sıkılı olacak. Bacağımız sopa diye tabir ederiz biz jimnastikte. Bacaklar sopa gibi olacak. Bu şekilde kaldır, indir, kaldır, indir. 10 tane yaptım. Sonrasında bekliyorum 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Şimdi diğer ayağımı kaldırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sallıyorum. Bacakları dinlendiriyorum. Yine bu gösterdiğim hareket de bacak sıkılığı ve bacak kuvveti için çok faydalı bir harekettir.
Bunu da aralıksız her antrenman boyunca ısınmalarda ısınma programımıza yerleştirirsek çok faydasını göreceğiz. Aynı hareketi şimdi dinlendikten sonra aynı hareketi ayaklar biraz daha açık olacak şekilde ve bu defa ellerimi bacağımın yine dizimin iki yanına olacak şekilde gövdemi hafif öne alabilirim. Yine yapamıyorsam dediğim gibi biraz daha geride tutabilirsiniz. Açık bacak olacak şekilde yapıyorum hareketi. 10 tekrar yaptım. Yine 10 tane 10 saniye bekliyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Diğer ayağa geçiyorum. Aynı şekilde. 10 tane olduğunda bekliyorsunuz. 10 saniye yine. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım ve dinlendirdim. Evet, şimdi yine bacak hareketi çalışacağım ama bu defa aç kapa diye çalışıyoruz biz bu hareketi. Bacaklar kapalı pozisyonda bekliyoruz. Parmak uçlarım yine sıkılı, dizlerim sıkılı, bacaklarım dümdüz olacak. Eller kapalı pozisyondayken dizlerin yanında, daha sonrasında açık pozisyona geldiğinde de bacaklarımın arasında olacak şekilde aç kapa hareketini yapıyoruz. Eğer çok zorlanırsanız normalde bu hareketi havada yapmak doğrusudur. Ama yeni başladığımız için ya da yeni başlayan sporcular bu hareketi yerde de yapabiliriz. Çok az kaldırabiliyorsak kaldırarak da yapabiliriz. Gösterdiğim gibi evet. Başlıyoruz şimdi. Bunu da yine 10 tekrar yaparak dinlenebiliriz. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinleniyorum. Sallıyorum bacaklarımı. Evet, bu bacak geliştirme hareketlerinden birkaç tanesini örnek gösterdim. Şimdi karın kaslarını geliştirmek adına benim de antrenmanlarda kuvvet olarak çalıştırdığım, kendi sporcularımda da çalıştırdığım hareketlerden birkaç tanesini size yine göstereceğim. Evet, dilerseniz bunu yandan gösterebilirim. Bu harekette yine hazır bulunuşluğumuz çok önemli. Vücut kuvvetimiz çok önemli. Nasıl, nerede pozisyonda duracağımıza vücudumuz karar verecek. Eğer kuvvetimiz yerindeyse normalde olması gereken tutuş diye tabir ederiz. Budur arkadaşlar. Bu şekilde karın kasımızı, bacaklarımızı, parmak uçlarımızı sıkarak 10 saniye, 15 saniye setler halinde bunu yapabiliriz. Ama eğer hazır bulunuşumuz bizim iyi değilse ne yapıyoruz? Dirseklerimizi yere koyacak şekilde ve elimizi elimizle destekleyerek bu şekilde tutarak da alternatif olarak bu hareketi yapabiliriz.
Nasıl arzu ederseniz, dediğim gibi sizin hazır bulunuşluğunuza bağlı, çocuklarınızın hazır bulunuşluğuna bağlı.